Anne ne yapıyorsun?
Bana müstahak, kır kır.
Kız dur kız, ben bunun kafasını kıracağım. Vallahi bak kafasını. Anne dur, ne yapıyorsun?
Kır Ülfet kır. Ben bunu hak ettim.
Kıracağım. Kıracağım tabii ki. Anne. Anne dur.
Ülfet Hanım. Kır kır.
Sen karışma damat. Lan sen kim oluyorsun da? Canına kıymaya kalkıyorsun, kendini dağlardan atıyorsun ha. Sen benim yüreğimi mi indireceksin? Anne! Ne yapıyorsun? Otur şöyle ya. Sen beni bırakıp nereye gidiyorsun la? Hiç bana sordun mu? Sen ölürsen ben ne yapacağım? Ben kendimi nereye atayım? Dur kızım, dur kız. Benim yüreğim yanmaz mı zannediyor Rüstem? Hiç demiyorum arkamdan üzülürler ağlarlar diye. Benim yüreğim yanmaz mı sanıyorlar Rüstem? Ay. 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 Dur lan dur.
Sen ben canıma kıyacağım diye mi üzülüyorsun Ülfet?
Ne sandın sanki? Akılsızsın ama çocuklarımın babasısın ha işte. Benim de kocam. Ay. Aman aman.
Ülfet, beni içeri atacaklar.
Allah korusun. Beklerik ne yapak canım benim, beklerik.
Yok, ben daha fazla dayanamayacağım, çıkıyorum.
Ay.
Hapiste de rahat bırakmaz Abbas babamı.
Siz benden haber bekleyin.
Serhat nereye?
Ben gelene kadar kimse evden dışarı çıkmasın.
Rüya mı görüyorum ben yine? Yerlerin ağzı.
Beyim, çık lan dışarı.
Çık, çık.
Abbas Demirkan. Sen var ya şeytanın ta kendisisin. Sen bu dünyaya kötülük yapmaya gelmişsin. Küçücük bir iyiliğe bile tahammül edemiyorsun sen. Bütün sevdiklerimi aldın benden.
Ha, memur bey. Memur bey. Şey, kendine gelince haber verin demiştiniz ya hani. Abbas Bey'im birazcık toparladı da. Hani diyorum isterseniz ifadesini alabilirsiniz.
Tamam. Amirim haber verelim, geliyoruz. İrfan, amirim çağırır mısın?
Çok sağ olun.
Seni var ya şuracıkta öldürsem bana günah münah yazmaz. Bütün dünyaya iyilik yapmış olurum. Seni şuracıkta öldürsem bütün herkesin intikamını almış olurum. Bütün öldürdüklerim mezarına rahat yatar. Ama ben seni öldürmeyeceğim. Ben seni öldürmeyeceğim, sen bana canlı lazımsın. Seni vuran kişiyi gördün mü?
Ne demek istiyorsun yeğenim?
Gördün mü, görmedin mi? Bana onu söyle.
Meğer ne çok sevenim varmış. Arkamdan kurban kesip kına yaksanız yeridir ha. Yalnız şu kurşun biraz daha sola kayaydı. Daha iyi olurdu. Hepimiz için en hayırlısı olurmuş. Ama kurşunu sıkan acemi çıktı.
Seni ben vurdum Abbas Demirkan. Duydun mu beni? Seni ben vurdum. Yaralamaya falan da gelmedim. Seni gebertmeye geldim ben oraya. Bütün niyetim oydu. Birinden şikayetçi olacaksan benden olacaksın. Duydun mu beni? Seni ben öldürecektim. Kimse vurmasa ben vuracaktım. Senin en büyük düşmanın benim Abbas Demirkan. Seni bir kişi öldürmek istiyorsa dünyada o da benim. Duydun mu?
Aa, memur bey hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buyurun.
Geçmiş olsun. Yaralanmanızla ilgili ifadenizi alacağız.
Ha, alın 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 tabii. Hepsi sizin olsun. Ne kadar isterseniz alın.
Siz şu olayı baştan ayrıntısıyla anlatın. Odayı da boşaltalım.
Yalnız bir dakika memur bey. Yeğenim bir bekle. Memur bey. Vallahi insanın dili söylemeye varmıyor ama utançtan işte. Ben kendi kendimi vurdum. Vallahi bakın şu adam da benim adamım Furkan. O her şeye şahittir. Tam adamlarıma ulan ne beceriksizsiniz, bir işi beceremediniz derken patladanak vurdum kendimi. Ha, buradan. Olacak şey değil yeğenim.
Yeğenim, hadi sen git. Herkese benden selam söyle. Yalnız Zümrüt'e söyle, babası için endişe etmesin. Her şey yolundadır. İyidir inşallah, iyidir, iyidir.
Zümrüt iyi misiniz?
Serhat neredesin sen? Babam teslim olacağım diyor. Ne yapacağız?
Rüstem Baba teslim falan olmayacak Zümrüt.
Serhat nereye kadar kaçacağız? İlla kapımıza mı dayansınlar? Kelepçeleyip götürsünler mi istiyorsun babamı?
Zümrüt bir beni dinler misin? Rüstem Baba teslim olmayacak çünkü Abbas ondan şikayetçi olmadı. Biraz önce ben ne yaptım diye ifade verdi. Soruşturma açılmayacak yani.
Nasıl yani? Abbas hayatta böyle bir şey yapmaz. Acaba babamın vurduğunu mu bilmiyor?
Hayır, aksine. Rüstem Baba'nın yaptığını biliyor. Ama Rüstem'e dokunmayacağım dedi bana.
Ne çıkarı var ki? Ne planlıyor bu yine?
Vallahi onu ben de tam olarak bilmiyorum. O yüzden gözüm üstünde olacak onun. Hadi sen git Rüstem Baba'nın içini rahatlat şimdi. Ben bir süre daha Abbas'ın ensesinde olacağım.
Serhat ne olur dikkat et.
Zümrüt, biz ne zaman normal insanlar gibi olacağız? Ne zaman işe gidip eve geldiğimizde birlikte yemek yiyeceğiz? Sen bana ne zaman eve gelirken yoğurt al diyeceksin.
Serhat, eve gelirken yoğurt al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.